Oyuncunun güncel piyasa değeri sekiz milyon euro. Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Yeni sezona güçlü ve alternatifli bir kadro ile başlamak isteyen Fenerbahçe'de transfer çalışmaları sürüyor. Fransız basını, Sarı lacivertlilerin ilgilendiği Karl Toko Ekambi için gelen teklifi duyurdu. Sarı lacivertli takım, son olarak milli futbolcu Cengiz Ünder için girişimlerine devam ederken yeni bir gelişme yaşandı. Fotomaç nokta com nokta tr den Tuğçe Erginkoç'un Foot Mercato'dan aktardığı habere göre Fenerbahçe'nin listesinde Karl Toko Ekambi'ye yeni bir talip çıktı. Olimpik Lyon forması giyen Kamerunlu kanat oyuncusu için B ekiplerinden Al Jazeera'nın devreye girdiği ifade edildi. Kulübün, otuz yaşındaki tecrübeli futbolcu için Lyon'a iki milyon euro önerdiği de aktarıldı. Geride bıraktığımız sezonu Rennes'de kiralık geçiren Ekambi, çıktığı otuz sekiz maçta dokuz gol atarken dört de asist yaptı. on dört Eylül bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Paris'te dünyaya geldi. Profesyonel futbol kariyerine Paris F C altyapısında başladı. Sırasıyla Sochaux, Angers, Villarreal, Olympique Lyon ve Rennes formaları giydi. Kamerun asıllı Ekambi, forvet hattında sol kanat olarak görev yapıyor. otuz yaşındaki tecrübeli oyuncu ağırlıklı olarak sağ ayağını kullanıyor. Kamerun milli takımını seçen yıldız isim, çıktığı elli beş maçta on üç gole imzasını attı. Oyuncunun güncel piyasa değeri sekiz milyon euro. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.